İnşallah 1 Nisan itibariyle bir yenilik gelecek Çanakkale'ye.
Hayırlı olur inşallah. İnşallah. Sizin enerjinizi hissediyoruz. Herkes konuşuyor size. Evet.
Çok sağ olun.
Seçim zamanından sonra da ne olur uğrayın bize, olur mu?
Evet, evet.
Bizi unutmayın.
Doğru.
Hakikaten bu çok ciddi bir yara aslında hepimiz için.
Kesinlikle. Bu seçim sonrasıyla alakalı benim şöyle bir sözüm var herkese. Diyorum ki ben şov yapmak için sokakta dolaşmayacağım. Yanıma müdürümü alacağım. Belediye başkan yardımcımı alacağım. Benim gelmemin bir anlamı yok. Onlar gelecek. Oldu. Çok sağ olun.
Partiyle falan hiç işim yok.
Evet, kesinlikle.
Ama Çanakkale'ye yakışıyorsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Vallahi isterim.
Bir tanesiniz. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Vallahi dua, dua ediyorum.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Allah inşallah başarıya ulaştırsın.
Olacak bu iş. Olacak. Nasılsınız?